Merhabalar arkadaşlar. Bugün çantalarımızda neler var videosu çekiyoruz. İlk önce Hira'nın çantasında ne var bakalım hemen.
Çantam böyle gördüğünüz gibi küçük bir çanta. Ama içinde bir sürü şey var. Şimdi ilk başta telefonum var. Sonra kardeşimin ve benim bayram harçlıklarımız. Sonra şöyle bir parfümüm var Avon'un. Sonra şöyle çilekli bir lip balmım var. Anahtarım var. Gözlük silme bezim var. Tarağım var, minik tarağım. Ojem var. Rujum var. Böyle kahverengi turuncu tonlarında. Sonra simli lip gloss'um var. Sonra küçük lastik tokam var. Tel tokam var. Kıstırgaçlı tokam var iki tane. Ve son olarak şekerler var. Bugün bayram olduğu için böyle. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, sıra İrem'in çantasında ne var?
Evet, benim çantam birazcık spor tipli. Şimdi büyük gözünü açıyorum. Cüzdan, parfüm, koltuk altı deodorantı, ıslak mendil, bitti. Toka, kolonya, parfüm, gözlük, lipstik, parlatıcı. Burayı aç. Burada Bluetooth kulaklığım var. Şöyle küpeler falan var. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bunlar bizim bayram çantamız. Bugün de bayram.
Evet.
Hepinizin bayramı kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Bay bay.